Hani göreve gelmeden önce benim en iddialı söylemlerimden bir tanesi bu: görev alırsam beş yılın sonunda Türkiye'nin en ucuz suyu Bolu'da olacak demiştim. Şimdi arkadaşlar bir Ocak iki bin on dokuz tarihi itibarıyla Bolu'da su üç T L idi. Dijitalleri kastediyorum. yüzde onluk bir indirim yapıldı seçim arifesinde eski başkan zamanında iki nokta yetmişe düştü. Bizim bu yaptığımız indirimle iki nokta kırk üçe düştü Bolu'da su fiyatları. Arkadaşlar bakın şu anda kırk altı tane ilin resmi verileri var. Bu kırk altı il arasında yani otuz bir Mart iki bin on dokuz itibarıyla İstanbul'dan sonra en pahalı su Bolu'daydı. Mesela şu anda İstanbul'dan sonra en pahalı su Konya'da kullanılıyor. Ama o tarihte Konya'da iki nokta altmışmış, şimdi dört nokta yirmi sekiz. Denizli'de iki nokta altmışmış, şu anda dört nokta yirmi. Biz kırk altı il arasında en pahalı ikinci suyu kullanırken şimdi otuz iki basamak gerileyerek şu anda bu kırk altı il arasında en ucuz suyu veren on üçüncü il haline geldik. İnşallah biz bu sözümüzü beş yıl bile dolmadan Türkiye'nin en ucuz suyunu Bolu kullanacak şeyini beş yıl bile dolmadan kısa sürede gerçekleştireceğiz. iki bin on dokuz yılı içerisinde şu anda bizden pahalı olan ama geçmişte bizden ucuz olan belediyelerin önemli bir kısmının suya iki kez zam yapmış olmasından kaynaklanıyor. Biz hem zam yapmamıştık hem indirim gerçekleştirdik ve dolayısıyla şu anda bu elimde tuttuğum listedeki, ki bunu basında da paylaşabiliriz Ergin Bey, kontrol de edebilir arkadaşlarımız. kırk altı il arasında, e, en ucuz su veren on üçüncü il haline geldik. Ve hızlı bir şekilde inşallah listenin en başına gelmeyi arzu ediyoruz.